Günaydın. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Herkese süper bir hafta sonu diliyorum. Kardeşiniz Berkay konuşuyor. Arkadaşlar lütfen video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bilmem kaç oranında abone olmayan izleyicimiz var. Onları lütfen kanalımıza hemen şuralarda bir yerde abone ol butonuna basmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi biz alışverişe gidiyoruz. Hadi bakalım. Öbrüşkom nereye gidiyoruz?
Lidl'e kocacığım.
Lidl'e mi? Lito. <laughs> Hadi gel. Gel yanıma. Arkadaşlar şimdi Lidl'e gidiyoruz. Alışveriş yapacağız. Birkaç eksiğimiz var. Gel gelir ya, bırak şimdi gel. Arkadaşlar şu anda biraz Lito'yu eğitme aşamasındayız. Arkada görüyor musunuz? Yes. Gençler şimdi Lidl'e gidiyoruz. Güzel bir alışveriş yapacağız. Ya çıtır bir alışveriş. Size güncel Almanya'daki fiyatları da göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Birazcık uzun olabilir. Uzun olabilir mi? Yok, neler alacağız bugün?
Yok, fazla bir şey almayacağız Ömüşkom.
Aynen. Birkaç eksiğimiz var arkadaşlar. Alman marketi burası. Hem de size fiyatları kısa kısa göstereceğim. Editleyeceğim. Sizden ricam kanala abone olmanız arkadaşlar. Lütfen. Birisi mi yazıyor? Ne oluyor ya? Uğur yazıyor. Evet. Uğur'cum. Mesajlarını alıyorum kanka. <laughs> En kısa zamanda yanındayım. Buradan şimdi konumunu istedim o Uğur'dan. Bakayım ne kadar diye. Kardeşim. Birlikte opera yapacağız. <laughs> Operalık da zor değil mi? Opera yapmak da zor ya. Evet arkadaşlar hadi gidiyoruz, devam. Hadi bay bay. Bir şey demek istiyor musun?
Yok kocacığım.
Beni sevdiğini söyler misin?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Lito sen? Lito bize küs çünkü Fortnite kralı. Fortnite kralı arkadaşlar, Lito bir Fortnite oynuyor. Aklınız dimanınız gider yani. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İnanılmaz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar bakın bunlar da et fiyatları. Size şöyle göstereyim.
Şunlar mükemmel. Şu da çok güzel. İkisi de çok güzel bunların. Balık fiyatları arkadaşlar. Bakın şöyle bir çok güzel bir parça var. 12 euro. Hazır böyle direkt fırına atmalık şeyler de var arkadaşlar. Atıyorsun abi fırına, yiyorsun. 8 euro. Burada balık çeşitleri var gene, ızgara. Bakın şöyle bir steak. Şöyle bir steak arkadaşlar. Ne kadarmış? 8 euro arkadaşlar. Kaç gram? 400 gram. 8 euro.
Artık ben çeksem.
Çekersin sonra dur. Evet arkadaşlar, alışverişimiz çıtır bir alışveriş. Şu taraf bizim, bu taraf <laughs> Nesli'nin.
Bütün gün ben çekmiyor. Bu ne?
Sence ne kadarlık bir tutar olur aşk ile tam tahminince?
50 falan.
Bütün gün ben çekmiyor.
50.
Bu.
Seni. Babama teslim ediyorum de.
Bye bye. Bye bye. Teslim ediyorum sizi polis.
Abone olun de.
Abone olun, like edin.
<laughs> Düzgün.
Hadi bye bye.
Bence ne kadarlık bir tutar tutar? Tahminini alayım.
40 diyorum yani.
40 euro mu?
En fazla.
Hayat çok pahalılaştı ya.
Evet.
He Müşko?
Burası da çok pahalılaştı vallahi olmuşlar.
Vay be. Bir ekmek olmuş 60 cent.
Ne 60 senti?
<laughs> 1 euro.
Bak. Ekmek eziliyor.
Ezilsin zaten, tosta basıyorsun, ne var ya? <laughs> Alışverişimizi tamamladık. Şimdi size fişi de göstereceğim.
Tatau mu?
Aşkı tam ne kadar tuttu?
2 euro vermiş bak.
32 euro tuttu arkadaşlar hepsi.
Evet.
Bu çıtır bir Almanya'daki günlük bir alışveriş arkadaşlar. Yani böyle ıvır zıvır tarzında şeyler. Çok böyle hani ağam şaham bir şeyler almanıza gerek yok. Sütler, işte muzlar, meyveler, salam. Şöyle. 32 euroluk hafta sonu alışverişi. Bir de kupon falan vardı herhalde, değil mi?
Evet. 2 euro da öyle indirim oldu.
2 euro da kupon varmış arkadaşlar. Yani bu...
Yani kupon derken aldığın bir tane meyve suyu mesela bedavaya geliyor.
Ha, aynen.
İki dondurma alıyorsun, teki bedavaya geliyor falan.
Ya bu indirimlerden yararlanın arkadaşlar. İyi oluyor yani. Bazen böyle kampanya yapıyorlar. Evet, mülamişimizi de aldık. Hadi bakalım. Ne oldu? Ne? Yani öyle arkadaşlar. Şimdi eve gideceğiz. Ufak tefek işlerimiz var. Sonra Lito ile Oyun Time Fortnite'deyiz arkadaşlar. Twitch'te de Lito yayın yapıyor zaten. Lito'nun Twitch kanalını takip edebilirsiniz değil mi? Gene Kanbur ailesi olarak. Aşağıya açıklamalar kısmına falan yazarım yani.
Açıklayın ve indirime basın.
Lito.
Oradan 5 tane video atın.
Bir kere iç kapatalım onu dökülür.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz yola. Hadi bakalım. Günümüzü bu şekilde devam ettiriyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi eve kaçıyoruz. Bugün başka planımız var mı?
Yok.
Pazartesi var.
Evet. Bugün ben sonra bir yürüyüşe çıkarım, o kadar.
Arkadaşlar her yeri dağıttık ya.
<laughs>
İnanılmaz bir şey. Yani bunu Almanya'ya geldiğiniz zaman mutlaka ve mutlaka bundan içmeniz lazım arkadaşlar ya. Geç abla geç, gördüm sizi camda. Arkadaşlar şimdi burada Almanlara falan yol veriyorsunuz. Onlar böyle hani teşekkür ediyor, işte şey yapıyor. Ne derler ona?
Nasıl olan?
Saygı duyuyor. Ama böyle bir Türk'e yol veriyorsunuz. O Türk çizik sakallarıyla, ince kaşlarıyla, <laughs> daracık üstleriyle, başlarıyla size böyle bakış atıyorlar 1.55 boylarıyla. Bu da hoş bir durum değil. Her zaman söylüyorum, biz aslanız diyorum, inanmıyorlar. Sonra ne oluyor? Cam inince arkadaşlar bir bakıyorsunuz onun camı kalkıyor. Öyle. Ay. Vallahi bugün hava açık arkadaşlar. İlk defa yani bu hafta 1-2 gündür böyle. Gökyüzü mavi.
Yarın da böyle o kadar.
Moralimiz yerimizde. Vay be. Arkadaşlar burada da benzin 2 euro oldu arkadaşlar benzin.
1.75'lerde falan ya.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Anne, düşüyordu.
Benzinli araca sahip olanlar büyük sıkıntıda arkadaşlar. Biliyorsunuz geçmiş dönemlerde yok dizel araçlar kaldırılacak, dizel araçlar işte toplanacak falan filan diyorlardı. <laughs> Ben diyordum ki oğlum kolay böyle bir şey yapılır mı? Ya sen diyorlardı çok biliyorsun, çok biliyorsun. Bak şimdi millet cayır cayır dizel araç arıyor. Benzinli satıyorlar falan.
Evet aşkım.
Yemekte bardağıma koyalım, içelim.
Şimdi bu hafta evet. Bu hafta arkadaşlar birkaç görüşmelerimiz var. Hafta sonu da Oğuzhan kardeşlerimizi misafir edeceğiz eşiyle. Biliyorsunuz yeni bir oluşuma girdiler.
Arkadaşlar, bir de annem daha yeni geldi.
Ha babacığım. Evet, İstanbul'daydı değil mi?
Evet, orada satışlar yaptı.
Yes. Evet babacığım, dükkanlara gitti değil mi orada?
Evet, orada bir şey satın alıp sattı.
Aynen. Evet babacığım. Oh.
Ama yine gidebilir galiba.
Evet. Arkadaşlar 2-3 haftaya maksimum yani. Yani en fazla 2-3 haftaya hep birlikte yine bir İstanbul'a gidebiliriz.
Evet, maksimum. Maksimum.
Oradaki işlerin de yürümesi lazım. Şimdi kış dönemi imalatların devam etmesi lazım. Müşteriler de mallarının ayarlanması lazım. Biliyorsunuz arkadaşlar hem burada tedarikçi olarak hizmet veriyoruz hem de olan kişilere ürünlerinin devamlılığını sağlamak adına ürün temin ediyoruz.
Evet.
Bu da güzel oluyor yani arkadaşlar. Herkes kazanıyor. Herkes bu ticaretten yani bizlerin sağladığı mallardan Para kazanıyorlar arkadaşlar. Niye gidip ikinci, üçüncü elden mal alsınlar ki? Şimdi Oğuzhan kardeşlerimiz gelecek. Onlarla güzel yemek yiyeceğiz. Onların ürünlerini teslim edeceğiz. Bir parti daha malları var zaten onların. Onlar da 2 hafta, 3 hafta sonraki dönemde gelecek. Herhalde belki. Çünkü biraz şey kırık olabilir yani. Hani biraz daha çeşitliliğini fazlalaştırabiliriz değil mi?
Evet, olabilir.
Bir ama onların görmesi gerekiyor. Bir gelip tamamen bir baksınlar arkadaşlar.
Anne! Bak!
Ondan sonra bakacağız.
Anne bak.
Dediğim gibi kazıklanmaya gerek yok arkadaşlar.
Bak.
İstanbul <laughs> ayağınıza geldi.
Evet.
Her zaman
Sarılıyor.
Evet annem.
diyorum elimden ne geliyorsa. Elimden ne geliyorsa yardım ediyorum arkadaşlar. Edeceğim de. Çünkü istiyorum ki herkes ekmek yesin. Hani uzayan kol bizden olsun mantığı var ya.
Esmer uzatır.
Ah, o olsun arkadaşlar.
Tabii.
İleride bir Allah razı olsun demeleri yeter bizim için. Başka bir menfaatimiz şeyimiz yok. Allah'a şükürler olsun. Şimdi gidiyoruz. Bakalım burada ne kadarmış benzin. Burada 1.81, 1.82. Evet. Arkadaşlar 1.75, 1.82. Aral'da daha pahalı, Jet'te daha ucuz arkadaşlar. Dizel'de 1.59 olmuş. Biz tabii ya. Ben ilk geldiğim zamanlarda yani 4-5 sene önce arkadaşlar kaçtı dizel ya? 1 euro değildi işte.
Evet.
89 cent falandı arkadaşlar. Ama 5 senedeki artış. Şimdi bizim ülkemizdeki artışı baz alarak geçsene oğlum. Hah. Yapacak bir şey yok. Vallahi billahi. Ülke ülkelikten çıktı arkadaşlar zaten. Yani anlamadık gitti. Anlamıyorum yani nasıl olacak, nasıl edecek. Ülke ülkelikten çıktı. Elektrik zamları falan inanılmaz arkadaşlar. Bizim İstanbul'daki eve 1900 lira elektrik faturası geldi arkadaşlar. Biz orada değiliz. Hani bu ayda değil mi? Ayda 2 hafta mı?
Evet.
2 hafta falan oradayız yani.
En fazla.
En fazla 2 hafta oradayız. Yani İstanbul'daki evimiz ama gerçi büyük, 145 metrekare mi?
40. Öyle bir şey 145.
145, 150 metrekare eve 2 hafta olmamıza rağmen arkadaşlar 1900-1850 lira para geldi. Doğalgazı falan düşünemiyorum zaten. Vallahi devamlı çekiliyor arkadaşlar hesaptan para. <laughs> Devamlı gidiyor. Devamlı gidiyor. Ama ülkemiz bize para veriyor mu? Vermiyor. O yüzden buralara geliyoruz arkadaşlar. Vallahi dükkanların falan Karışıklıkları da var arkadaşlar. Şimdi kapalı çarşı biliyorsunuz bir ara Reza Zarrab'ı getirdiler. Altıncılar Derneği Başkanı olarak arkadaşlar. Kapalı çarşının başı Reza Zarrab'tı. O da biliyorsunuz Amerika'da paket oldu. Ülkeyi falan sattı gitti. Şimdi ne oldu? Kapalı çarşıdaki esnaf, yani bizler alacaklarımız falan doğdu arkadaşlar. Bunlar belki başka konular. Başka zamanki konular ama ufaktan çıtlatmak istedim yani.
Dur.
Çok mızmızlık yok. Erkek adam çok mızmızlık olmaz.
Hayır, sensin o. Sensin o.
Sonunda evin önüne park edebildik kaçakla.
Evet. Şimdi şeyimiz de bitiyor arkadaşlar. Ne derler ona?
Aa, evet, onu halledelim.
Şimdi onu da göstereceğim size.
Benzin o.
Benzin değil ya.
Benzin, benzin.
Evet gençler, geldik şimdi eve çıkacağız. Kendinize popüler davranın.
Onu gösterecek.
Aa evet, onu şeyde göstereceğim. Sen söyle. Short videosu olarak atacağım.
Ha, tamam.
Kendinize popüler davranın. Bir şey söylemek ister misin Ömrüşkom?
Lütfen Türkçemizi düzgün kullanalım. Short video değil, kısa video.
İngilizcesi short değil mi?
<laughs> İşte Türkçeyi düzgün kullanalım <laughs> diyorum.
Almanca. Yani Almanya'nın köyündeki İstanbulluya kalktı Türkçe öğretiyor arkadaşlar. Nesliye linç istiyor.
O zaman Türkçe konuş sen de.
He. Yavaş kız. Yırtacaksın.
Yırtmadım ben.
He.
<laughs>
<laughs> Evet aşk ama onu o zaman açıkla bir tane.
Ömüşkom, bu biz senelik alıyoruz değil mi bunu?
Evet.
Senelik bir ücret ödüyoruz buna. Ne kadardı?
30.
30 euro kadar. Bu sokağa saatimizi, arabanın saatini kurmadan park edebiliyoruz süresiz şekilde.
Yani
Yoksa sürekli 2 saatte bir saat kurmamız gerekiyor.
aynen. Arkadaşlar Almanya'da bazı sokaklar hariç böyle ana caddelere, sokaklara, evlerin önlerine arabanızı bırakmak isterseniz şu saati kurmanız gerekiyor. Bakın şöyle bir saat alıyorsunuz. Almanya'ya gelip yok.
Bunlar yok mu Türkiye'de?
Orada her yere biliyorsun, her yere sokuyorsun arabayı, bırakıyorsun.
Park saati. Evet.
Park saati arkadaşlar. Böyle bir saati alıyorsunuz. Diyelim ki 2'de buraya geldiniz. Saati 14'e böyle kuruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evin he, aynen.
Önünüzdeki yazan tabelaya göre ya bir saat vaktiniz oluyor ya 2 saat.
Aynen, aynen. Şimdi tabelada zaten evin önünde onları oraya koyuyorsunuz arkadaşlar önüne. Çünkü devamlı zabıtalar geziyor. Yani bakıyorlar kaçta geldin, kaçta gittin falan gibisinden. Şimdi onu yapmak istemezseniz evinizin önünde, yani evinizin önünde bu saat olayı varsa da bu şeyi Bu yer oturuyor kimliği bu.
Yani burada oturuyor kimliği bu.
Yani burada mesela bu binada, bu sokakta oturuyor kimliği. Mesela bizim sokak arkadaşlar 303. Gördüğünüz gibi. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Yıllık 30 euro gibi bir ücret ödüyorsunuz. Arabanızın önüne koyduğunuz dakika geçiyor. Şimdi bizim ne kadar kalmış? 17'sinde.
Evet, bir 6 gün yok.
Yok.
4 günümüz falan kalmış.
4 gün 5 gün var. Yani buna gidip arkadaşlar hemen bunu yenileyip hemen camın önüne koyacağız. Türkiye'de zaten gerekmiyor bu. Evet. Hadi bakalım, kendinize popüler davranın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.